Marco Reus, sarı siyah renklere aşık bir adam. Ona Bayern Münih'te yıldız olursun dediler. Daha fazla kupa, daha parlak vitrinler, daha kolay bir yol sundular. Ama o Dortmund'dan vazgeçmedi. Bu yolda dostlarını kaybetti. Sakatlıklarla sınandı. En büyük anları kenardan izlemek zorunda kaldı. Yine de aşkını hiç terk etmedi. Bazı futbolcular vardır. Buradan futbolcu olarak gidiyorum ama taraftar olarak döneceğim der. Söz güzel ama çok azı bunu gerçekten yaşar. İşte Marco Reus. Gitmedi. Dönmek zorunda kalmadı. Çünkü zaten olması gereken yerdeydi. Bugün o sarı duvarda. Kupaların değil, sadakatin ve gerçek aşkın yanında.
Marco Reus does get it over. It's in!